Dün güzel bir kazanç sağlamıştık. Bugün de güzel bir kazanç sağlarız. Bakalım X'ler bize mi girecek? Biz mi X'leri alıp masayı ters çevireceğiz? Şöyle ben bir yine başladım. Tier bölgeden iki bin lira bir kasamız var. Çok da güzel bir kasa. Dünkü bakiyeden bıraktım. Şöyle bir bölgeleri kapattım. Bakalım güzel sağlam girdim bölgelere. Bir X yakalarsak bugün de çok sağlam bir kazanç elde ederiz. Yakalayamazsak da canımız sağ olsun. Ama biz de her zaman özgüven tavan. Oyun bize ne gösterecek bakalım. Lan, lan oğlum nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyorsun lan? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha kasamız iyi. Ben şöyle bir sağ tarafı komple yine kapatayım. Tier War Plans yarım baston yapayım şöyle. Yüksek giriyorum. Bir X yakalarsak kasa istediğimiz seviyeye çok rahat ulaşır. Ondan sonra zaten oyun akıbetine bakarız. Şimdilik masayı da biraz izledim ama istediğim gibi, çok da istediğim gibi gitmiyor ama bayağı da, da bayağıdır da X atmıyor. Bu defa bir de sağlam yine X koyarsak geçen günkü gibi çok temiz olur. Yine alamadık. Kasa güzel derken kasanın anasını sikeceğiz herhalde. Ee, şöyle ben bir tekrar bir tier kapatayım. Hemen şuradan tekrarlayacağım. Bir sekiz güzel yakışır. Olmasa da bu defa boş atmayalım. O bayağı da bayağı da X yaktı. Bayağı da X yaktı ama biz çok sağlam girmedik onlara. on güzel güzel güzel. En azından kasayı ufaktan bir toparladı. Kasayı ufaktan bir toparladı. Dedim yine mi sıkıntıya sokacağız kendimizi de. Gerek yok. Şöyle ben bir hemen sağlam sayılara bir salladım. Sağlam bir girdim. Güzel bir otuz bekliyorum açıkçası. Bir otuz, on arkası yirmi otuz. yirmi otuz olabilir. Yapabilir ama ben otuzdayım aga. Ben otuzdayım yani.
Ben otuzdayım. O da otuz altıda amına koyayım. Neyse. Neyse, güzel güzel. Sıkıntı yok. Ben tekrar bir hemen bir, bir on dört, bir otuz, bir yirmi bir, on dokuz falan yapayım. Sayıları bir salladım, böyle sağlam bir giriş yaptım. Hemen şu sağ taraf komple bir gireceğim. Ya güzel bir X yaksa sağlam giriyorum. Biraz sert oynuyorum bugün açıkçası. Komple koyar koparırız zaten. Oo. Çok sağlam X yaktı. beş yüz, dört yüz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi. Hadi amına koyayım. Hadi ananı sikeyim be. İşte bu be. İşte bu be. Masanın amına koyduk beyler. Masayı ters çevirdik. Masayı ters çevirdik. Ananı sikeyim be. Süper bir kazanç. Beyler ben buradan kaçar. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Daha güzel kazançlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.